Herkese merhabalar. İyi Aile serimin bu ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomda birazcık bu kötü ilişkilerin temeline inmek istiyorum ben. Bunun temelinde ne var? Yani biz bireysel olarak evli değilken gayet mutluyduk da neden evli olduğumuzda bir takım sıkıntılar başladı, baş gösterdi. Bununla ilgili böyle kısacık bahsetmek istiyorum. Kişi tek başına kaldığında kendisiyle yüzleşemez. Yani yüzleşecek bir ortam olmaz. Ama evlendiğimizde kişi aslında kendini tanıma sürecine burada girer. Bu kendini tanıma sürecinde ise aslında küçüklük şemalarımızda çok etkilidir. Biz tek başınayken veya iş dünyasında bu küçüklük şemalarımızın ortaya çıkma ihtimali çok azdır. Çünkü duygusal süreçlere girmeyiz. İş dünyasında bir iş yapılacaksa yaparız veya e, diyelim güvenle ilgili bir sıkıntımız vardır. İş dünyasında herkes bizi doğru, dürüst, düzgün iş yapan birisi olarak çok titiz tanıyabilir. Bu duygusal bir süreç ortaya çıkarmaz. Ama bu güven problemi ailede bir sıkıntı yaratabiliyor. Yani duygusal süreçler için, işin içine girdiği zaman bizim küçüklük şemalarımız, travmalarımız tetiklenebiliyor. Bir örnek vermek gerekirse kişinin annesini babası aldattı. Yani aldatmayla ilgili aslında şeyler yaşandı o ailede ve daha sonradan e, anne tarafı sessiz kalmış olabilir. Baba tarafı bunu uzatmamış olabilir. Ama bu bilinen de bir şey. Hani kimsenin konuşmadığı ama bilinen bir gerçek olarak kalmış olabilir. Burada çocuğun beyninde konuşulmayan, sonuçlanmayan bir bilgi aslında ortaya çıkıyor ve kendini aile kurarken aynı annesi gibi aldatabileceği, tabii ben erkek tarafından baktım burada, aldatabileceği bir eş adayı bulabiliyor ve yine aynı babası gibi aldatıp bunun sonuçlanmasını bekleyebiliyor. Yani sonucunu görmek istiyor burada beynimiz. Kimseyi suçlamak için bu videoyu çekmiyorum. İlla böyle olacak diye bir durumda söz konusu değil ama genellikle gördüğümüz kadarıyla kişiler anne ve babasının ilişkisini kendi ilişkisine genelde kopya ediyorlar. Çünkü bu ilişki onlar için güvenli olarak kabul ediliyor. Yani kişi eşini öldürmediyse, işte geçimini sağlıyorsa veya evde işte yemek yapıyorsa, çocuklarına bir miktar bakıyorsa o ilişkiyi biz kendi bilinçaltımızda e, güvenli ilişki olarak kodlayabiliyoruz ve kendi ilişkimizi de e, buna yaklaştırmaya aslında çalışıyoruz. Çiftlerden birisi e, buna aslında başta e, sıcak bakmıyor ama diğer eşin zorlamasıyla bir şekilde yine o kişinin annesine veya babasına benzeşmek zorunda diğer eş bırakılıyor ne yazık ki. Peki bu gibi durumlarda neler yapılıyor aslında? Bundan da kısacık bahsedeyim. Terapinin özü aslında farkındalıkla başlıyor. Yani siz kendi ailenizi kurarken bu kök aileden esinlendiğiniz bilgileri fark ettiğiniz zaman bu sefer bu gibi durumlarda hayır, bu benimle ilgili bir şema değil. Bu anne ve babamın düşüncesi. Bu benim düşüncem değil. Bu bana sadece aktarılan bir bilgi şeklinde bir farkındalık geliştiğinde ve bu psikolojik tekniklerle desteklendiğinde aslında burada geri dönüşler ve değişimler başlıyor.